Benim tek alemler temsil edecek, alemler temsil edecek. İlkbaharda gülmeye, kışın nasıl gülecek, kışın nasıl gülecek. İlkbaharda gülmeye, kışın nasıl gülecek, kışın nasıl gülecek. Vay seni ben yapacağım, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem. Vay seni ben yapacağım, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem. Bir daha kimse
Şen abi. Sadık'ın telefonu kayıt yapıyor da bir sor onu.
Efendim yeğenim.
Sadık'ın telefonu kayıt yapıyor. Bir ne diyorsa Sadık hakkında bir şey söyle.
Sadık babaya hürmet.
Böyle mi konuşuyor abi ya?
Tabii. Tabii Sadık çok iyi bir arkadaşımızdır.
Ama babasına hizmet ediyor.
Aynı zamanda Cimilli diyor ya, cir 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 cir. Ha, işte o hani cimilli boya soracak.
Ne demek oluyor şimdi? Açıklaması? Sen yap. Açıklaması ne oluyor? Diz.
Açıklamasını Sadık Bey biliyor. Daha o her şeyi anlatıyor cir var ya.
Son kez ne diyorsa hadi kapat hadi. Bir şey deme.
Seviyorum Sadık'ı.
O kadar.
O kadar.
Evet, evet.
Ne olarak seviyor?
Ya ne olarak seviyorsun?
Evlat olarak seveyim arkadaşım, Allah Allah. Evlat olarak seveyim anda. Kuzusu bulacak. Enişten paşa gibi enişten çıktı. Daha ne istiyorsun? He? Daha ne istiyorsun?
Ya bir şey istiyorsa Allah razı olsun.
Ondan iyi enişte mi olur?
<laughs>
Gel bak.
Eyvallah gibi.
Az
Demin dedim o.
Neyse görüşler hadi bitiyor.
Demin dedim o ki.
Sen abi hakkında görüş.
Orası çocuğu dedim, dedim o ne haber dedi ki sen hep tanıdın bunu dedi. Dedim demedim.
Dedi.
Dedim orası çocuğu yine tanıdım ben dedi. Ben hep tanıyım dedim de.
Hemen bitiyor. Sen de bir şey deme. 9 tane kadar.
O sürümecek bilmem.
Gel bak çekme.
Bak bizim yiyeceğiz. Ya bu dizmedi ya.